Hepinize tekrardan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir TRX mining sitesi olan troneliteday.com'u tanıtacağım. Platform üzerinde çeşitli etkinlikler var. Bunlara nazaran da dostlar birçok imkandan yararlanıp TRX kazanmaya çalışacağız. Öncelikle platforma giriş yapabilmeniz için buraya TRC20 cüzdan adresinizi yapıştırmanız lazım. İsterseniz borsa cüzdanlarınızdan veya bilgisayarınıza veya telefonda TronLink indirerek burada merkeziyetsiz bir TRC20 cüzdanı açıp buradan da bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, sizlere buradan TRC20 adresinizi kopyaladıktan sonra gelip buraya TRC20 adresinizi yapıştırıyorsunuz ve start diyerek işlemlere başlayabiliyorsunuz. Şunu söylemek isterim. Platforma kayıt alırken herhangi bir şifre, mail adresi onaylama gerekmiyor. Giriş yaptığınız burada yazan mail adresi üzerinden direkt dashboard kısmınıza girebiliyorsunuz. Güvenlik olarak basit gözükse de açıkçası çok etkili bir yöntem. Sadece örnek veriyorum, bu cüzdan adresini siz de kopyalayabilip benim dashboard kısmıma girebilirsiniz. Yapabileceğiniz tek şey içeride biriken TRX Mining'den kazandığım miktarı bu kayıtlı cüzdan adresine çekim yapabilirsiniz sadece. O yüzden dashboard kısmına girmeden önce buradan giriş yaptığınız cüzdan adresiniz doğru olmasına önem gösterin. Farklı bir ağdan cüzdan koymayın. TRC20 TRX olarak cüzdan adresinizi koyarsanız daha sağlıklı olur sizler için. Şimdi bunların yanı sıra aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz gibi kayıt bonusu 20 TRX bahsediyor. Daily Profit %3.3 arkadaşlar. Burada Earn PTC var. Yani reklam izleyerek kazanç sağlayabileceğiniz bir kısım var. Hızlı ödeme yapılabiliyorlar. Referans sisteminden %5'lik bir komisyon mevcut. Günlükte 5 TRX'e kadar bonuslar mevcut arkadaşlar. Piyasada kimse Tron'u konuşmuyor ama yaklaşık Tron 6 aydır ufak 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 grafiklerde eski AT'lerine doğru yola başladı açıkçası. Bu sayede de dediğim gibi birçok kazanç yöntemi Tron kapısından bizlere açılıyor. Şimdi buradaki adresi kopyaladık. Örnek veriyorum, tekrardan yapıştırdık. Start diyerek dashboard kısmına artık giriş yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi dashboard kısmına girdiğimiz zaman 20 TRX'lik bir balans karşımızda arkadaşlar. Burada çeşitli mining paketleri var. Sizlere nasıl recharge yapılır, withdraw yapılır onları da göstereceğim açıkçası. Şimdi burada mining paketlerini inceleyecek olursak da Mining 1'den Mining 6'ya giden bir paket sıralaması mevcut. Fiyatları da gördüğünüz gibi 10 TRX'lik bir paket var, 50 TRX'lik paket var, 100 TRX'lik paket var, 250, 500 ve 1000 TRX'lik paket mevcut dostlar. Bunların yanı sıra da günlük, aylık kazançları ve total profitler gözüküyor. Şimdi örnek veriyorum, sizleri bu paketleri satın almak istiyorsunuz ama nasıl yatırım yapacağınızı bilmiyorsunuz. Deposit dedikten sonra gelip buradan generate diyoruz ve burada bize karşımıza bir TRC20 cüzdan adresi çıkartıyor arkadaşlar. Platformun adresi, aynı zamanda QR kod da var burada. Minimum yatırım tutarı 50 TRX bu arada. Buradan adresi kopyaladıktan sonra örnek veriyorum, ben TronLink üzerinden gösterim yapacağım. TRX seçip send deyip burada arkadaşlar aktif etmediğim için tabi gözükemiyor. Herhangi bir yeni açtım hesabı, o yüzden TRX gelmediği için şu an bir işlem yapamıyorum. Ama buradan send deyip adresi yapıştırıp yatırmak istediğiniz miktarı girdikten sonra işlemlerinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi dashboard kısmına geri geldiğimizde Şimdi buradan örnek veriyorum, içerideki 20 TRX'lik bakiyemle mining paketi bir olan buy diyerek satın aldım gördüğünüz gibi. Ve direkt olarak bizlere bir makine, işte bir mining paketi verdi. Total profit olarak da bizlere gösterdi. Ben içerideki 20 TRX'imle iki paketi de satın aldım. Ve aktif paketim artık iki tane olduğu için dostlar, buradan My Finance kısmına girdiğimizde dediğim gibi aktif iki paketi de görebiliriz. Pardon, burada deposit ve withdraw'larımız gözüküyor. Dashboard kısmından bizim aktif paketlerimiz işlemeye başladı arkadaşlar ve gördüğünüz gibi saniye saniye günlük total 50 TRX'lik bir kazanç sağlayacağım açıkçası. Total 20 TRX'e yaptığım yatırım da bana yaklaşık olarak 70 TRX'e yakın bir miktar geri dönmüş olacak. Tabii öncelikle bu tarz sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Hiçbir zaman çok büyük miktarlarda yatırım yapmayın. Her zaman kendinizi bir şey denerken bir risk kontrolü adı altında kaybetseniz bile üzülmeyeceğiniz miktarlarla işlem yaparsanız daha mutlu olursunuz. Benim tavsiyem sizlere öyle. Sizlere hiçbir zaman yatırım tavsiyesi de vermediğimi bilin. Tamamıyla kendi tecrübelerimi ve kendi işlemlerimi sizlere aktarıyorum. Bunların yanı sıra da şurada PTC Earn kısmı var dostlar. PTC Earn kısmında gördüğünüz gibi Elevate Your Gaming Experience with Us ve Professional Application diyor. Ve burada da troneliteday işte Promotion diyor. Burada View dedikten sonra arkadaşlar burada bir video izleme kısmı gelecek gördüğünüz üzere. Your website işte 24 saat hazır dedi. Bu herhalde site şey olmamış, daha aktif olmamış. Buradan da View diyerek ikinci siteye bakalım. Buradan da gördüğünüz gibi arkadaşlar welcome bonus, işte Telegram'lara katıldığınız zaman aynı zamanda işte dediğim gibi birçok şey yaparsanız, projeyi tanıtırsanız 5 TL'lik bir şey var. Aynı zamanda Monitor Blocks olarak da gördüğünüz gibi işlem ödül alabiliyorsunuz. Review video olarak da arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi YouTube kanalınıza veya Facebook kanalınızda video yaparsanız 2 dakika uzunluğunda minimum burada sizlere ödemeler yapıyorlar 20 TRX olarak. Bu işlemleri de unutmadan geçebilirsiniz. Söylemiş olalım. Şu Back to Account dedik. PTC Earn kısmına tekrar geldik. Burada gördüğünüz gibi yine detaylar var. Bizlere ne kadar para kazandırdığını görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan sadece izleyerek gördüğünüz gibi hemen diğer sitelere atıyor bize ve bunlardan belli bir süre sonra bakiye kazanabileceğiz. Aklınızda bulunsun. Veya Create Ad dedikten sonra Create Ad diyoruz. Kendi reklamınızı vererek de buradan arkadaşlar işlem yapabiliyorsunuz. Bence bu konuda güzel bir şey. Yani sizin de bir etkileşim ihtiyacınız varsa buraya bırakabiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer bırakan insanların da etkileşimlerini yaparak kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bunları da söylemiş olalım sizlere. Şimdi bunların yanı sıra Back to Account kısmına tekrar geldikten sonra referans kısmı var. Referans kısmına da arkadaşlar kendi linkinize ait, kendi linkinizle beraber yapacağınız tüm paylaşımlardan eğer ki insanlar kayıt olup işlem yaparlarsa onların yatırım yaptığı miktarlardan %5'lik bir komisyon kazanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bu miktarlar gayet güzel miktarlar açıkçası. O yüzden Yeri geldiğinde yatırım yapmak gayet mantıklı seviyelere ulaşabiliyor. Ve aynı zamanda burada banners olarak da kendi şeyinizi görebilirsiniz. Bunlar da yakın zamanda gözükür diye tahmin ediyorum. Herhangi bir çekim işlemi yapamayacağız çünkü elde bir bakiyemiz olmadı ama bakalım minimum çekim tutarı 30 TRX'miş. Maksimum da 5000 TRX günlük çekim yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sisteme kayıtlı ettiğim adres üzerine çekim işlemlerim gerçekleşiyor. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.